Dün çok düşündüm. Bugün kırmızı odaya farklı birisini çağırmayı düşünüyorum.
Ya ben şu gömleği ütüleyeceğim ya.
Kırmızı güllerle çağıracağım diyorsun.
Evet.
Nuzan? Kırmızı oda mı yapacağım?
Allah Allah.
Kırmızı oda yapayım diyorum ya. Vakti geldi bence.
Hmm. Ayça da ikide iki yani.
Yani şu, dün gece böyle bir fikir düşündüm, taşındım. Tabii dün de hani biraz e, kızlar evinde oturduk, görüştük ya. Hani orada sanki bana karşı olan...
Yani bir şeyler, e, ben Ayça'yı gerçekten çok seviyorum. Vallahi abi ben...
Ben tabii önden seninle konuşmak istedim bu mevzuyu. Çünkü zaten konuşacaktık bir şekilde ama.
Abi sen benimle konuşma değil, sen direkt almışsın çiçeğini böceğini gelmişsin buraya. Ben mesela seni dün gerçekten çok sevmiştim. Şu an bir gram seni sevmiyorum. Sana gıcık oluyorum.
Niye abi?
Gıcık oluyorum.
Niye abi?
İçimden böyle geliyor.
Kırmızı odadan önce gelinler evinde.
Sen yine analizini çok iyi yapar.
Çiçeği gönderme. Kırmızı odada yaparım onu.
Neye gitmiş gül almış? Bir kere Ayça çiçek sevmez ki. Sen Ayça'ya niye çiçek alıyorsun? Ben bugüne kadar almamışım.
Onu koparmasan adamın çiçeğini.
Çürük gül getirmişsin.
Hayırdır ya? Evet.
Güllerini temizliyorum.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun oğlum sen?
Sen nasıl konuşuyorsun ya?
Ne yapıyorsun sen?
Güllerini temizliyorum.
Aa Batu.
Yani senin yaptığın ayıp ama şu an.
Seni de yerim, güllerini de yerim.
Nasıl yiyeceksin?
Nasıl mı yiyeceğim? Bak böyle dur, bak.
Ha? Ne yapıyorsun oğlum sen?
Tamam mı?
Batu, gül almış bana iki tane. Batuhan güllerimi yemiş. Çocuk da bunu verdi bana.
Onur mu?
Ama beni bu bile çok mutlu etti. Onur'a da dedim ki kırmızı odada, canım dedim. Tamam dedim, hani ben Batu'yla ayrıldım. Ben Batu'yu çok seviyorum dedim. Onun yanında çok mutluyum dedim. Eğleniyorum ama benim Batu'yla bir ilişkim yok. Ya bunu artık beyninize sokun yani.
Bak Batu.
Batu. Ayça bir gelir misin benimle?
Yani o yüzden. Hayırdır?
Bir gelir misin?
En sevdiğim
Nereye götürüyorsun abi?
Gel benimle.
Şu an konuşuyoruz Ayça'yla.
Bir dakika, bir saniye, bir dakika.
Abi sen de bir çıksana şuradan.
Ya Batu ne yapıyorsunuz?
Ya ne yapıyorsun sen abi?
Bir dakika ya.
Nasıl davranıyorsun kıza ya?
Ya bir dakika, ne
Şuradan bir çık.
Karşındaki bayan senin ya.
yapıyorsunuz?
Sen biraz
Şuradan çık.
Ya abi ne yapıyorsunuz?
dikkat etsene hareketlerine.
İyi misiniz Semih?
Şuradan çık, benim canımı sıkma.
Biraz seviyeli olur musun ya?
Aa,
Saygı istiyorum biraz Batuhan. Ayıp değil mi yani yaptın?
Ayça gelir misin buraya?
Kendine gelsene bir dakika.
Ayça buraya gelir misin? Ya tamam Ayça buraya gelir misin?
Bir kıza nasıl davranıyorsun abi sen?
Batu. Batu.
Tamam abi, tamam abi. Gel.
Abi ne yapıyorsunuz ya? Bu ne, neyin mantığı ya?
Ayıp değil mi ya yaptı?
İlişkimiz bitmiş olabilir, tamam mı? Benim sana karşı duygularım bitmedi. Ben seni kolay kolay birine yar etmem.
Abi benim yanımdan benim yanımdan alamaz abi o kızı.
Üstüne şimdi o...
Nasıl alıyor ya?
Abi sen yapma, uyuma o.
Yok abi.
Abi yapmayın böyle ya. Allah. Oğlum yapmayın, saçma.
Etkiye tepki eyvah.
Yapma. Oğlum.
Soğukluk olmaya başladı mı sen?
Abi saçmalamayın ha.
Ne oluyor abi?
Diskalifiye olabilir bugün bir damat adayımız. O da Batu. Çünkü üçüncü ihtarını az önce aldı. Onur dakika bir gol bir geldiğinin ikinci günü aldı. Şu anda Batu'nun üç ihtarı var efendim. Üç ihtar demek bu evden diskalifiye yönünde. Arkadaşlarının oyuna kalması demek.
Seda Hanım, Batu kalmalı. Çünkü biz e, bu olayın ardından barıştık. O anki tepkiler çok farklıydı. E, insan otokontrolünü kaybedebilir, sizin de dediğiniz gibi. E, bence art niyetli olduğunu düşünmüyorum. Ben bence kalmalı.
Kalmalı diyorsun.
İhtar aldım. Kardeşlerim sağ olsun, biliyordum öyle tepkiler vereceklerini. Eser gitsin dedi. Ee, benim öyle istediğimi gerçekten bildiği için gitsin dedi. Ben Eser'in samimiyetine sonuna kadar inanıyorum. Ama bu ihtarın hiçbir şekilde değmeyeceğini anladım. Bu ihtarım için gerçekten çok pişmanım. Hiçbir şey için değmezmiş.